Arasında sırada gezer misin? Oyunun amacı şu. Sona kalmaya çalışıyor kanka. Öyle o kadar. Başka bir hiçbir şey yaptım yok. Sadece sona kalmaya çalışıyorum. Evet. Sikko bir harita geldi daha birinci elden. He, bu haritada şey yapıyormuşuz kanka, altın topluyorsun, altın altın. Şey gibi düşün, anne seni altın gününe götürmüş böyle, oğlum gel falan filan bir şeyler yapıyor. Çok eğlendim şu an. <laughs> Lan buna koyayım. Oyun mu olur lan? Aha, kayıyor düşüyor ya. Ay. <laughs> Amına koyayım. Aa, hak kazandım kanka, ölmedim. Evet. Geç. Geç. Zenci götü salın birader. Bak bak geçiş. Of abi, kalite akıyor. Amına kodumun oyunu ya. <laughs> Sikerim. İbnenin evladı. En başa atacağım. Geçeceğiz. <laughs> Ah. Oğlum böyle geçiliyormuş la bura. Hocam selamun aleyküm, bana vurmazsanız çok sevinirim. 33 yaşım var.
33 yaşım var.
<laughs> Kanka ne oluyor ya bunu? Aa, düşmeme. Düşme. Ha, ne yapıyoruz? Anladın mı? Ne oluyor? Ha ha, anladım. Öldüm amına koyayım. Ben demin bu haritada bu arada direkt leş gibi kaybettim. Bakalım şu an ne olacak? Öldük. Öldük. Öldüm amına koyayım. Kolay olması imkansız amına koyayım. Eğer bu oyun Steam'de ibnelik böyledir. Ben burayı geçemiyorum ha, eğleneceğim. Servet Sayar.
Servet Sayar.
Evet. Buradan da geçtim. Bir yer daha mı var? Bir yer daha var hocam. Amına koyayım sen oyun gibi. Hocam finish'i görüyorum hocam. Hocam finish'i görüyorum hocam. Bu kadardır. Bu kadar yeter. Tamam. Espriye gerçekten inanılmaz doydum. Aa, ödüllerim varmış.
Vallahi ya. Alt F4 çektim ben tekrar oyunu sildim.
Videonun sonunda mı konuşasın geldi amına koyayım? Gerçekten güzel bir şey. Bir şey diyeceğim. Bir el daha atalım mı?
Niye?
Neyse, bir tane Cyberpunk karakteri vardı amına koyayım bana. Oyuna bak, taşak geçiyor benimle. Ya çık oyundan, sikmişler böyle oyunu ya.